Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir Clash Of Clans videosu ile karşınızdayız. Bugün yeni bir etkinlik gelmiş. Domuz Dağı Mücadelesi diye. Şimdi onu yapmaya çalışacağız. Bayağı uğraştım. Ee, bakalım e, şu an çözdüm gibi. Olay şampiyonda bitiyor. Şampiyonu doğru kullanabilirseniz. Şimdi şampiyonla iki tane e, cehennem kulesini almaya çalışacağız. E, bunu yaparken de e, gizlenme büyüsünü kullanacağız. Eğer bunu etkili bir şekilde kullanabilirsek e, başarılı olacağımıza inanıyorum. Evet, şu anda bu, bu büyük ihtimal başarısız olacak çünkü çok etkili kullanamadık. Bakalım. E, ikinci cehennem kulesini alamazsak alt taraftaki direkt çıkacağım. Devam ettirmeyeceğim. Evet, orası çok güzel oldu. Oradaki hava savunmalarının inmesi. Çünkü Barbar'ı o taraftan salacağız. Alt taraf, alt köşeden de şeyleri salmayı planlıyorum. Ee, güzel bir şeyler olacağına inanıyorum ama bakalım. Evet, alamadı. Alamadı. Ee, hemen yeniden başlayalım. Ya şimdi alt tarafa iki tane gizlenme büyüsü kesinlikle artırmamız gerekiyor. O, onu fark ettim. İşte deneme yanılma yöntemiyle böyle yavaş yavaş gideceğiz. Bakalım şimdi bir dondurma büyüsüyle başlayacağım. Bakalım başarılı olacak mı? Bunun işe yarayacağını düşünüyorum açıkçası. Ya özellikle e, belediye binası on iki ve aşağısı bunda çok zorlanacaktır. Çünkü şampiyonu nasıl kullanacağımızı bilmiyoruz. Ben de bilmiyordum. Deneme ya-, yanılma yöntemiyle e, bulduk. Bu yöntemi, yani kendim adıma konuşuyorum. Bilmiyorum. Bu Clash Of Clans böyle taktik oyunudur. Şu an iki tane büyümüzü artırdık. Clash Of Clans taktik oyunudur. E, farklı farklı taktikler geliştirilebilir ama bunda benim gördüğüm kadarıyla kilit adam şampiyon. Eğer şampiyonu doğru yönlendirebilirseniz, e, çok başarılı olabilirsiniz. Bir de bu gizlenme büyülerini atarken, e, yanınızdaki, e, hava birliklerini oraya da atmaya dikkat edin. E, çünkü, e, atmadığınız takdirde, e, <laughs> farklı şeyler olabiliyor. E, şimdi, e, savunmayı alt köşeye çekmeye çalışacağım. Bakalım. Evet. Ah, helal olsun sana kraliçem. Helal olsun. Nereye gidiyorsun? Arka tarafta şeylere vuruyorlar. Şifacılara vuruyorlar. Koruyucu. Evet, bir dondurma atalım. E, şu anda kraliçenin özelliği gitti. E, ama ben yine üçleyeceğine inanıyorum. Bakalım neler olacak. Şu dev ej-, ejderha çok zor ölüyor. Evet, e, o <laughs> kraliçe ar-, hemen direkt ona döndüğü için şifacılar biraz hasar almış olabilir. Evet, şu anda beklediğim yöne, e, yöneliyorlar. E, Barbar'ı da saldık. Şimdi hep birlikte orayı alacaklar. Bir dondurma. Orayı aldıktan sonra zaten üç geldi gözüyle bakabiliriz. Henüz, e, orduyu salmadık. Şu anda orduyu da salalım. Onları biraz öfkelendirmemiz gerekiyor.
Biraz daha bekleyelim. Artık öfke zamanı yaklaşıyor sanki. Neden? Çünkü orayı da almamız gerekiyor. Hadi bakalım. üç gelecek bu defa, inanıyorum. Bu saldırıyı tekrardan e, tekrarlamayı planlıyorum. Çünkü şu anda e, koruyucu ve <laughs> kraliçenin e, öfkesini, yani gücünü, özel yeteneklerini kullandık. Sadece barbar vardı. Barbar da muhtemelen aşağıyı temizleyecektir. E, e, hero'lar çok sıkıntılı yerde. O kraliçeyi de alırsak evet, tamamdır. üç geldi buradan. Buradan üçü almayı başardık. Ee, gördüğünüz gibi <laughs> kolay gibi görünse de zor. Kolay, yani zor gibi görünse de kolay mı demek lazım? Tam olarak e, kestiremiyorum. Bir de bu şeyler, bak altın deposuna vuruyor. Acaba altın deposuna vurmaktaki amacı ne ya? Koruyucu altın deposuna çalışıyor şu anda. Savunma binalarına vursaydı savunma binalarının e, gücünün daha az olduğunu düşünüyorum. üç, üç geldi buradan her türlü de. Biz buradan her türlü üçümüzü aldık şu anda. Biraz yavaş alacağız ama üç yıldızımızı cebimize koyduk. Bundan sonra tekrarlı, tekrarlamaya çalışacağım bu savaşı. Bakalım o, onda da e, başarılı olabilecek miyiz? Evet, üç yıldızımızı aldık. E, şampiyonu doğru bir şekilde kullanırsanız gerisinde hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece iki tane çoklu cehenn-, tekli cehennemi almanız kafi. E, şimdi tekrarlayalım bakalım. Bakalım bu defa başarabilecek miyiz? E, <laughs> zor bir teknik. Yani elinize çok hakim olmanız gerekiyor. Bizim için önemli olan e, cehennemdi. Evet, orayı aldık. Şu an iki tane gizlenme büyümüzü de artırdık yine. Yani şurada en ko-, en çok korktuğum şey şeye dönmesi. E, savunma birliklerine dönmesi. Ve şu anda savunma birliklerine döndü. Evet, gördüğünüz gibi savunma birliklerine döndü. Yani savunma birliklerine döndüğü anda, kla-, klan kalesine döndüğü anda, e, işler, e, sarpa sarıyor. Şimdi bir daha tekrarlayalım. Buraları koyar mıyım videoya bilmiyorum ama e, koyarım herhalde. E, hani tek seferde bizlerin, benim de yapamadığımı görün.
Bir, bu defa biraz daha erken kullandım gizlenme büyüsünü ki hemen canı düşmesin diye. Bakalım. Ee, şeye döndü. Hava savunmasına döndü. Bu iyi oldu. Bir bakıma iyi oldu. Çünkü alt tarafa doğru çalıştırabileceğiz şeyi. Şu an tek ta-, bir tane artırdık ama, e, kalkanı basarken alt tarafa vurmasını sağladığımız için şu an canı çok az alt tarafın, e, Cehennem Kulesi'nin. O yüzden çok fazla problem olmayacak. E, gizlenme büyüsü yetişmese bile o onu indirmiş olacaktır. Evet, burası da şu anda üçlendi. Şu an itibariyle bu, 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 burası da üçlendi. E, az önce düştüğümüz hataya düşmemek için, e, ordunun <laughs> gelmesini bekliyorum. Çünkü az önce, e, birkaç tane şifacıyı, e, o yarasa mıdır nedir onlara kaptırmış olabiliriz. Ona rağmen üç yıldızımızı almıştık. E, şu anda da şif-, dondurma büyüsü geciktiği için maalesef ki koruyucunun özelliği gitti. Ama problem değil, yine üç gelecek bu köyden de. E, önemli olan klan kalesini temizlemek ve iki tane çü-, tekli cehennem kulesini almak. E, şu anda buranın da üçlendiğini söyleyebilirim. Zor olan kısım cehennemleri almak, kaleyi temizlemek çok kolay. Zaten o sırada kale gelmiş oluyor sizin yanınıza. Barbarımızı da saldık. Şimdi, e, bakalım neler olacak. Ya şurada, e, sanki bir tık hamle hatası oldu gibi yanlışlıkla bastım şeyi. Barbarın gücünü yanlışlıkla bastım ama yine üç gelecek buradan. Ama barbarın gücünü yanlışlıkla bastığımı söyleyebilirim. Bir öfke daha salalım onların önüne doğru ki onlar ba-, işlerini yapsınlar. Zaten cehennemleri onlarla temizledikten sonra, e, kraliçe ve, e, koruyucuya çok fazla bir iş kalmayacak. Şimdi yavaş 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 temizlik yapalım. Şimdi şu a-, elimde altı tane goblin var. O goblinleri şu yukarıdan salsam mı diye düşünüyorum da. Salacağım ya. Salacağım. E, gitsinler en azından depoyu hall-, e, şeyi halletsinler de. O tarafa dönmesinler. E, çünkü öncelikle şu savunma binalarını ortadan kaldırmak istiyorum. Ama hala kararımı verebilmiş değilim. Şöyle bir mayın kontrolü yapalım tekli. Evet, e, az önce şeyler, biniciler oradan geçtiği için zaten mayınları temizlemişlerdir. Ee, yani bu, bu da üç. Artık üç. Dönün arkaya. Hero'lar arkaya dönün. Şifacıları kaybetmeyelim. Evet. Çünkü şu anda iki tane, e, orada şey kaldı. Hava savunması kaldı. E, bizi zorlayacak bir hero'lar var. Hero'ları da rahat bir şekilde alabileceğimize inanıyorum. Evet, şu anda hava savunmaları bir çalışmaya başladı.
Henüz hero'muzun şeyini kullanmamıştık. Kraliçenin. Onu da kullandık. Ee, evet. Tamamdır. üç artık cepte. üç artık cepte. Şimdi biraz zaman alacak ama üçü alacağız bu, bu köyden. Yani işte böyle şey kullanmak, şampiyonu kullanmakta bitiyor. Şampiyonu ve gizlenme büyülerini kullanmakta bitiyor. Eğer bunları başarılı bir şekilde kullanırsanız üç çok rahat geliyor. Zaten iki tane cehennemi, e, şeyle a-, aldıktan sonra, şampiyonu aldıktan sonra üst taraftakileri, e, balon ve, e, biniciyle çok rahat bir şekilde indirebiliyorsunuz. Ondan sonra gerisi hero'lar ve şifacılarla geliyor. Tabii Klan Kalesi'ni, e, <laughs> söylemeyi unuttum ama zaten videoda görünüyor. Klan Kalesi'ni de halletmeniz gerekiyor. Evet, umarım ki bu video işinize yaramıştır. Ee, güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar hoşça kalın, sağlıkla kalın.